İnandık, iman getirdik. Anne nasılsın, iyi misin?
Çok şükür elhamdülillah yapmaya çalışıyorum.
Nasılsın, iyi misin? Aramız nasıl?
Güzel.
Hı? Ne kadar güzel?
Güzel.
Çok güzel. Gel otur kucağıma gel. Gel. Buraya babanın madalyasını getirdik. He? Sana emanet. Tamam mı?
Şeyini de alalım isterseniz.
Evet. Sana da şefaat edecek şehidin resmi belgesi yani inşallah. Allah layık etsin hepimize. Şefaatine de bizi nail etsin inşallah. Allah var etsin. Gel.
Bak bana bak.
Sizler baş tacısınız. O bizim için gitti, bizim için canını verdi.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
İçin. Kâf ehli iman, ehli İslam'ın ervahına hediye olması için. Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala Muhammed. Bıktırdık mı sizi? Nasılsın abi? Abi keyfin nasıl? Bıktırdık mı ya? He? Sen nasılsın?
Salih Yılmaz.
Kardeşim incitmeyeyim diye seni öpmedim. Kardeşim incitmeyeyim diye öpmedim. Allah'tan
Canım Hüseyin abi, güle güle git. Allah'a emanet ol Hüseyin abi. Sana son gözüm sana Sinan. O şehit oldu Sinan, şehit oldu Sinan. Şehit oldu oğlum, şehit oldu. O kurban olurum sana, kurban olurum.
Yavrum. Hüseyin'im.
Bu memleketin, bu milletin bekası için canını dişine katarak mücadele veren ve bu uğurda rahmet-i Rahman'a varan bütün şehitleri hakkımızı helal ettik mi? Helal ettik mi? Helal ettik mi? Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
İster misin araba?